Merhaba, haftanın 3. videosunda beraberiz. Bu videoda yine ons bazında altın, gümüş, platin, değerli metaller, özellikle global dolar endeksi DXY'da çok detaylı çalışmalar yaptım. Sizinle paylaşacağım. İlginç gelişmeler var ve euro dolar, pound dolara detaylı değerlendirmeler yapacağım uzun zaman sonra ilk kez ve tarımsal emtia ve petrole de göz atacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilginç bir haftayı geride bıraktık. Global dolar endeksi ilginç şekilde baskı altına girdi. Benim uzunca bir zamandır anlatmaya çalıştığım bir olguydu. Yani global dolar endeksi şöyle kopacak, böyle kopacak. Yani Fed'in faiz arttırım söylemleri artmasına rağmen dolar endeksinde gevşeme gördük. Birazdan bunu detaylı değerlendireceğim. Ancak işler sanıldığı gibi gelişmeyebilir. Yani Fed faiz arttırım yapacak olsa bile global dolar endeksinde sert yukarı hareketler gelmeyebilir. Bu da değerli metal pozitif bir gelişmedir aslında. Çünkü Fed ne yaparsa yapsın aslında eğrinin gerisinde kalacak. Yani negatif reel faiz vermeye devam edecek aslında. Çünkü Fed'in şu anda enflasyonu yakalaması için faizleri zaten %7 seviyesine falan getirmesi gerekiyor. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. Faiz arttırım olgusunun içine ufacık bir faiz arttırım söylemi bile bozmaya yetti. Arttırmaya kalkarsa neler olacak göreceğiz. Ancak riskten kaçış algısı eninde sonunda değerli metallere inanılmaz sıkışma içerisindeler. Pozitif katkı yapabilir. Yakından takip edeceğiz. Bu hafta biraz grafik analizleri detaylı gireceğim. Çünkü genel resimde büyük bir sıkışma vardı. Onu sizin için yakalamaya çalışıyorum. Tabii ki kendim için de. Çünkü ben biliyorsunuz uzun vadeli olarak gram bazında olsun fiziki olarak altın, gümüş toplamaya devam ediyorum ucuz bulduğum için. Ancak kısa vadeli trade'lerimde kazandığım paralarla gidip bunu yapıyorum. Portföyümün belli bir yüzdesini uzun vadeli metallerde tutuyorum. Ama kısa vade sinyaller geldikçe de kısa vadeli ekranda da pozisyon alıyorum. Şimdilik onlarla ilgili böyle girçikler fazla bir verimli sinyal üretmiyor ve bir süredir bunu biliyorsunuz. Ancak kısa vade sonuna doğru gelmeye başladık. Özellikle global dolar endeksinde bugün çok detaylı çalışma yaptım ve euro doları uzun zaman sonra, bakın euro dolar benim en fazla işlem yaptığım ekran ürünüdür aslında uzun yıllar çıktığı günden beri. Ama bir süredir çok sıkıcı ve yatay bant içerisinde, yani düşüş bandında, daha sonra da yatay bant içerisindeydi. Fazla scalp dışında trade vermiyordu. Yavaş yavaş trade verme sinyalleri görüyorum. O açıdan özel detaylı bir çalışma yaptım. Birazdan ona değineceğim. Önce ons altın grafiğine bir bakalım. Ons altın geçtiğimiz haftaki grafiklerden fazla bir değişim olmadı. Sıkışma devam. 1782 takip seviyemiz bu grafikte. 1782 üzerinde günlük kapanışlar devam ettiği sürece Ons altında yön yukarı. Ancak trendde büyük bir sıkışma var. Bir yöne bir patlama olacak. Daha kısa vadeli grafiğe bakınca zaten görüyoruz onu. 1782-83 üzerinde kaldığı sürece yön trend yukarı. Ancak 1835'te bir yatay direnç oluştu. Onun üzerine atmadan bir sinyal tam da netleşemiyor. Şimdilik kısa vadeli pozisyonları temkinli yapıyoruz. İlla trade'e giriyorsanız 1782 aşağısına stop koyup biraz kısa vadeli ufak kaldıraçsız yukarı yönlü bakabilirsiniz. Ama toplamak için kötü fiyatlar değil. Hep anlatıyorum, ons bazında altın çok ucuz. Önce 2070, daha sonra da çok daha yukarı potansiyelleri geçtiğimiz hafta detaylı anlatmıştım. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüşte de benzer resim var. Daha da negatifti. 22 dolar 55 sent orada takip seviyemiz. Bir dip oluşumu var. Çok fazla denenmiş dip var orada. O dip oluşumu ciddi anlamda tuttuğunu düşünüyorum. 21 dolarlı rakamların aşağısı gerçekten çok zor gelecek, yani herhangi bir sebeple gelmesini beklemiyorum. Oradaki manipülatif baskı her an son bulabilir ama 22 dolar 55 sentin üzerinde günlük kapanış gelirse kısa vadeli sinyal üretecek. Daha orta vadeli zaten grafiğimiz çok belirgindi. Orada 23 dolar 80 sentin üzerinde bir kapanış gelirse haftalık daha kuvvetli bir sinyal olacak. Şimdilik gelgitler yapıyor ama orada da biliyorsunuz çok ciddi hedeflerimiz var. 20, 29, 38, 57, 71 sırayla kademeli hedeflerimiz ama bu sinyaller bizi bir yıldır falan bekletiyor. Hatta daha bir uzun zamandır bu grafik oluşumunu adım adım takip ediyoruz. Ama ne hata yapmıyoruz? Kısa vadeli sinyaller gelmeden bakın uzun vadeli pozisyonlarınızda toplamanızda bir sakınca yok. Yatırım için uygun, hala trade için uygun değil. O açıdan hani şuradan geldim geldim sıkıntı oldu falan demeyin. Sinyaller gelmeden girmeyin. Geldiği anda da herhangi bir şekilde yakın stoplar kullanın. Çünkü zaten kuvvetli bir rally olursa stopunuzu falan almakla uğraşmazlar. Yukarı sert yürürler. O açıdan sinyal seviyelerinin üzerinde net şekilde pozisyonlara girilebilir ama mutlaka stop kullanılmak kaydıyla değerli metaller bunu gerektirir. Altın gümüş rasyosu bu haftada tam sat sinyalleri verir gibi olmuştu. Tekrar yukarı gitti. 80 üzerine attı. Şimdi kısa vadede 80 aşağısı günlük kapanış gelirse tekrar sata döner. 78 aşağısı günlük kapanış haftalık anlamda bir anda resmi değiştirebilir. Ama altın gümüş rasyosunu hep söylüyorum, aşağı gitmesi bütün değerli metal hareketini yukarı doğru evrilebilir. Evet, daha önemlisi bakın bu hafta önemli olan DXY Global Dolar Endeksinde bir dönüş sinyali var. Aşağı dönüş sinyali var. Resmine baktığımız zaman en kısa vadeli grafiğinde 95, 94, 70 önemli seviyeler. Bunların üzerinde kaldığı sürece şimdilik trend yukarı görünmekle beraber ikinci grafiğe bakınca aylık bir sat sinyali, dönüş sinyali gibi ürettiğini görüyoruz. Daha doğrusu oluşan mumlar gayet bearish, orta vadeli yani uzun vadeli grafiklerinde ve düşmüş bir kanal çalışmaları yaptım ve kırdığı desteği tekrar test ediyor. Aylıkta bakın çok uzun vadeli analizler bunlar. Yani doların aslında global dolar endeksinin çok da sert yukarı gitmeyeceğinin de dair sinyaller veriyor aslında.
O açıdan çok temkinli yaklaşıyorum ben. Dolar şöyle uçacak, böyle uçacak. Çünkü dolarla değerli metaller, özellikle altın %91 ters koreledir. Eğer dolar yukarı gidemiyorsa değerli metaller için bir al sinyali üretecek anlamına gelir. Global olarak dolarda bir sıkıntı da çıkabilir. O anlamda bu piyasalar için pozitif de olabilir, tam tersine negatif bir gelişme de olabilir. Bu tam net bir şey anlatmıyor bize. Ancak doların kuvvetlenmesi senaryosunun biraz grafiklerde görünmediğini anlatmaya çalışıyorum burada. Yine bir başka DXY Global Dolar grafiğinde bir shooting star görüyoruz burada ve bu shooting star yani bir tepe oluşmuş olma ihtimali var. Dolayısıyla 95'li seviyeler 94-75 falan üzerinde kaldığı sürece hala trendi yukarı olmakla beraber oluşan görüntü çok da temiz değil. Özellikle günlüğünde de uyumsuzluklar var. Ben aşağı yönlü olasılıkları değerlendirmeye başladığımı söylemek istiyorum size Global Dolar Endeksinde. Nedir buradaki takip seviyemiz? 96-93 üzerine atmadığı sürece şimdilik ben aşağı yönlü görüyorum. 94-75 aşağısı net şekilde aşağı sinyal üretir ama 96-93 üzerine gittiği anda da işler bir anda hızlanabilir. Ama en kısa vadede 95-50'nin hemen hemen henüz üzerindeyiz. 95-50 aşağısındaki günlük kapanış bir anda DXY'yi net şekilde aşağı sinyal ürettirir. Yani özetlemek gerekirse çok fazla biliyorum grafik ve rakam verdim ama çok yakın ve dönüş sinyalleri üretebilecek bir yerdeyiz. 95-50 aşağısındaki kapanışlar DXY'de aşağı sinyal üretir dolar için ve 96-93 üzerinde de stop koymak kaydıyla, yani yakın bir stopla aslında dolara karşı bir trade söz konusu olabilir piyasalarda. Direkt doları trade etmiyorsunuz, ona karşı bir ürün trade ediyorsanız ki mesela euro dolar. Hemen ona bakalım. Euro dolar biliyorsunuz 1.14.45 uzun zamandır söylüyorum. 1.14.45 1.11.80 bandına sıkıştı ve 1.14.45'in hala üzerine atmadık ve uzun zamandır bir yatay bant içerisindeyiz. Ancak en kısa vadede baktığımız zaman ikinci grafikte bir bullish mum görüyoruz. Bir alış sinyali üretebilir bu mum. Ama hala tabii ki yatay, uzun vadeli bir trade için söylemiyorum ama Euro doların burada bir dip oluşturma, bu bir ayı bayrağı fake değilse bize alış sinyali üretebilir kısa vadede. Ama 1.14.45 üzeri günlük haftalık kapanış tabii ki bunun teyidi haline gelecek. Daha sonra ona tabii ki disiplinli bir stopla trade edilebilir. Ve son olarak Euro dolarda bir düşen kanal var. Yine onun da kesiştiği nokta kritik seviyesi 1.14.45. 1.14.25-45 bölgesi üzerinde bir günlük kapanış gelirse bir anda yukarı doğru sinyal üretebilir. Euro doları yakından takip edeceğiz. Euro daha iyi olduğu için değil, dolara bir satış sinyali üretecek olasılığını değerlendireceğiz. Genellikle piyasalar yukarı giderken euro dolar yukarı giderdi geçmişte. Bu yine öyle bir döngü mü? Yoksa borsalara yeni bir destek bir şey mi çıkacaklar? Göreceğiz. Ama tersi de olabilir. 10 yıllık tahvil faiz grafiğine bakarsak orada net yukarı bir sinyal var. 1.69 ve 1.62 takip seviyelerimiz üzerinde net şekilde kapattı. Bunların üzerinde kaldığı sürece 10 yıllık faizler net şekilde yukarı. 10 yıllık faizler yukarı giderken altın, değerli metaller yukarı gider mi? Gider. 1978-80 döneminde olduğu gibi gerisinde kalmış bir faiz var. Enflasyonun çok gerisinde kalmış. Dolayısıyla dolarla ters korele olduğu dönem çoktur faizlerin. Yani ne demek? Aslında dolara olan her şeyi satıyorsunuz çünkü enflasyonun gerisinde kalmış. Tahvili de sattığınız zaman faiz yukarı gidiyor. O parayı ne yapacaksınız? Değerli metale sığınma ihtimaliniz var. Bu baz senaryosu uzun zamandır anlatıyordum. Olasılık dahiline girdi. Yakın takip edeceğiz. Değerli metaller bir sinyal üretmedi. Yani kuvvetli bir sinyal üretmedi. Ama 10 yıllık faizler şu anda piyasaları bozarcasına sert yukarı ve yakın hedefleri 2.10. Bunu yakından takip edeceğiz. Pound dolar. Pound dolarda 1.35.85 takip seviyem. Bunun üzerinde işler bir anda değişebilir ve tam da orada kapattık. Bunun üzerinde kalıcılık halinde orada hem 200 günlük ortalama hem kanal direnci var. Çok fazla geçen hafta da verdiğim bir seviyeydi. Çok önemli bir nokta. Üzerinde bir kapanış, birkaç kapanış Pound doları da yukarı doğru sinyal ürettirebilir. Şimdi bir tarımsal emtialara da bakalım. Acaba güçsüz dolar oralarda da yukarı sinyal yaktı mı? Henüz buğdayda yakmadı ama yakabilir. Bir dönüş mumu geldi Cuma günü. Ama 751 kapanış var. 762 üzeri günlük kapanış gerekiyor teknik olarak al sinyali üretmesi için. Ama buğdayın uzun vadeli trendi yukarı ama şimdi kısa vadede 762 üzeri sinyal üretecek. Buğdaydan daha iyi bir grafik biliyorsunuz bir süredir Mısır'da. Çin Mısır'la ilgilenmeye başladığından beri daha pozitif bir hal aldı ve dipte oluşmuş bir tobo vardı. 604 orada takip seviyemizi üzerinde kapattı. 606 kapattı. Oradaki long pozisyonumuzu, yukarı yönlü pozisyonumuzu devam ettiriyoruz. Ufak gir çıklar yaptırıyor bazen ama bunu biliyorsunuz tarımsal emtia pozisyon taşımak için biraz günlük grafikler üzerinden bakacaksınız. Yani çok kısa vadeli gün içi sinyallerle uğraşmayın. Sinyal verdikçe günlük belli seviyelerin üzerindeyken trendleri takip etmeye çalışın. Mısır'da güzel bir taban oluşumu var. Şimdilik sinyali yukarı devam ediyor. İyi hedefleri var. 670 ve 730 daha önce 730 dolardan başlamıştı düşüş. Buğdaya göre şu anda biraz daha iyi gözüküyor bana. Özellikle soya fasulyesi en dipten neredeyse yakaladık. Birkaç zorlanmadan sonra güzel kar bıraktı ve şu anda artık yukarı yönlü devam ettiriyoruz pozisyonu. Ve 1367 üzeri günlük kapanışların devamı ki her gün 3-5 dolar yükseliyor bu. Stopunuzu koymak açısından söylüyorum. 1367 dolar üzerinde kaldığı sürece trendi, ana trendi soya fasulyesinin yukarı devam edecek gibi duruyor. Kahve 230 dolar takip seviyemiz, o da al sinyaline geçti tekrar 220 onun trend desteği 230 dolar üzerinde şu anda, onun üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı. Petrol ve bu hafta son bir sürprizim olacak size. Petrol, Brent petrol orada enerji sektörü ve finans sektörü borsalarda yukarı yapmaya devam etti. Kazakistan olsun, Rusya'nın manipülasyonları olsun, OPEC manipülasyonları petrol fiyatlarını global enflasyonun etkisiyle yukarı ittirmeye devam ediyor.
Kısa vadede yönü hala yukarı. Birçok manipülatif etki olmasına rağmen bayağı bazı uyumsuzlukları anlatmıştık ve ciddi para kazandık geçen yılın son çeyreğinde biliyorsunuz aşağı yönlü trade'le. Şimdilik henüz aşağı yön trade sinyali üretmedi benim için. Yön yukarı şimdilik ve 79 dolar 30 sent üzerinde kaldığı sürece trendi şimdilik yukarı. Brent petrolü yakından takip ediyoruz. Çok manipülatif bir ürün olduğu için dikkatli olun. İki yöne de trade etmeden önce özellikle şu anda 79 dolar 30 sent üzerinde aşağı yön için ben trade açmıyorum. Açarsam Twitter'dan size paylaşmaya çalışırım en azından. Son olarak sürpriz bu hafta bakır. Bakır uzun zamandır bir yatay hareket içerisinde. 4 dolar 35 sent bakırda önemli seviye. Bunun üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı, şu andaki kapanışı biraz üzerinde. Orada ilginç bir oluşum gördüm ve makro senaryosu hoşuma gitmeye başladı. Ama bir pozisyon açmadım henüz ama takipteyim. Siz de 4 dolar 35 sent üzerinde trendin yukarı sinyalli olduğunu takibe alın. Çünkü bakır elektrikli araba üretimiyle ilgili önemli bir metal ve dünya ekonomisi için de önemli bir takip seviyesi. Dünyada bir durgunluk olacaksa bakır aşağı gelecektir. Ancak bakır uzun vadede bu elektrikli arabaya geçişte önemli bir metal haline gelecek. Bir not olarak bulunsun bu. Uzun vadeli bir yükseliş trendinin içerisinde zaten ama çok daha fazlası gelebilir. İzleyeceğiz gelişmeleri ama şimdilik 4 dolar 35 aşağısına gelirse bu yönde görüşümüzü biraz daha erteleriz. Ama şimdilik böyle takip edelim. Evet. Çok zorlu bir haftaya girdik çünkü değerli metallerdeki sıkışmanın sonuna gelmiş olabiliriz. O açıdan dikkatli takip edelim. Devrim Akyıl Akademi iyi biliyorsunuz, kurduğum ilk eğitimlerimi tamamladım. Çok da takipçilerimden büyük teşekkürler aldım sağ olsunlar. Ve bakış açılarınızı değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten piyasa zor bir alan. Özellikle 2021-2022 gitgide zorlaşıyor. Para aslanın ağzında ve o aslanın ağzından çekip almanıza yardımcı olmak istiyorum. Yolunuzu açık tuttuğum gibi orada da en azından kendi işinizi kendiniz yapmaya başlayın. Siz bana sinyal göndermeye başlayın. Yani Devrim Hocam burası yukarı, burası aşağı demeye başlayın istiyorum. Çünkü ideali bu. Birilerinin görüşleri değil, çok fazla görüşü dinleyip siz kendi görüşünüzü oluşturun. Bunu oluştururken de profesyonel bir metodoloji izleyin. Eğitimlerdeki ana amacım bu. Devrim Akyıl Akademi'de eğitimlerime kaydolabilirsiniz. Evet, bu haftayı da toparladıktan sonra gelecek hafta ilginç bir hafta, az önce söylediğim gibi değerli metalleri yakından takip ediyoruz. Çok dikkatli, harika bir hafta diliyorum hepinize.